1. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 20 Cem Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Cem Yayınları sayfa 20 metinde geçen bazı kelime ve kelime grupları ahi, 1. Cömert. 2. Kardeş. 3. Ahilik ocağından olan. Cihan, 1. Evren. 2. Dünya. Maksut, istenen, niyet edilen, güdülen, amaçlanan. Sufi, tasavvuf inançlarını benimseyerek kendini Tanrı'ya adamış kimse, İslam gizemcisi, mutasavvıf. Tecelli, birinci belirme, görünme, ortaya çıkma, zuhur etme, meydana çıkma. İkinci Tanrı'nın insanlarda ve doğada görünmesi. Üçüncü alın yazısı, kader, metin ve türle ilgili açıklamalar, edebiyatın sanat akımları ile ilişkisi, insanları bir araya getiren, bir arada tutan en önemli etkenler, düşünceler ve inançlardır. Bu düşünceler de düşüncelere inananlar da insanlık geliştikçe gelişmiş ve değişime uğramıştır. Böylece insanlar yeni düşünce sistemlerine, siyasi düşüncelere sahip olmuşlardır. Toplumsal değişmeler baş göstermiş, bilimsel gelişmeler süregelmiştir. Bunların yanı sıra müzik, heykel, resim gibi sanatlarda da sürekli yenilikler, değişiklikler yaşanmıştır. Bu değişim ve gelişmeler, edebiyata yansıyarak edebi ürünler belli bir sanat anlayışı doğrultusunda yazılmış ve oluşturulan bu edebi ürünler, edebiyat ve sanat akımlarını oluşturmuştur. 17. yüzyılda Batı'da etkili olan aydınlanma çağı, toplumsal değişmeleri beraberinde getirmiş ve edebiyatı da etkilemiştir. 19. yüzyılda Türk edebiyatını da etkisi altına almış, Tanzimat dönemi edebiyatı sanatçısı olan Namık Kemal'in daha önce edebiyatımızda kullanılmayan hürriyet, miyet, adalet, hak gibi kavramları kullanmasını sağlamıştır. Toplumsal değişme ve gelişmelerin oluşturduğu ve edebiyatımızın da etkisinde kaldığı bazı akımlar şunlardır: Sebk-i Hindi, yerlileşme, İslam etkisinde gelişen Türk edebiyatı, klasisizm, romantizm, realizm, naturalizm, sembolizm, parnasizm, sürrealizm, fütürizm ve Batı edebiyatı akımları. Okuduğunuz Yunus Emre'ye ait olan şiir, ilahi nazım türüyle yazılmış, İslam inancına dayanan tasavvuf anlayışı doğrultusunda söylenmiş ve zamanla bir edebi anlayışa dönüşmüştür. Metni anlama ve çözümleme 1. Okuduğunuz ilahi şiirinde anlamı verilen kelimelerin dışında bilmediklerinizi metindeki bağlamından hareketle tahmin ediniz.
Tahminlerinizi sözlükten kontrol ediniz. Cevap: Avunmak, teselli olmak, tecelli, ortaya çıkma, belirme, görünme, ahi, eli açık, cömert, sufi. Sufi kelimesinin kökü yün anlamına gelmektedir. Arapçada ise sf kelimesi olarak geçmektedir. Sufi kişiler ilk dönemlerde ibadet ve zühd ile uğraşan ve zahid, abid, nasik olarak nitelendirilen kişiler idi. Sufi kelimesi sözlük anlamı ise mutasavvıf manasına gelmektedir. 2. Şiirin temasını belirleyiniz. Cevap: Allah sevgisidir. Üçüncü şiirdeki manevi ve evrensel değerleri belirleyiniz. Cevap: kardeşlik, insan sevgisi, insanlara yardımcı olma isteği ve dünyada barışın temenni edilmesi gibi manevi ve evrensel değerlerden söz edilmektedir. Dördüncü okuduğunuz şiirde edebiyat, sanat ve fikir anlayışlarının yansımalarını değerlendiriniz. Cevap: okuduğumuz şiir tasavvuf inancının örneğini teşkil eder. Tanrı sevgisinin bütün olumsuz his ve hırlardan arınmamın temsili olan bu şiir anlayışının Yunus Emre'nin kişiliği ve şiirinde can bulduğunu görebiliriz. Beşinci şiiri tasavvuf yönünden değerlendiriniz. Cevap: şiirde aranılan istenen aşkın beşeri yani bizim bildiğimiz aşk değil Tanrı'ya yani yaratıcıya olan manevi aşk olduğundan bahsedilir ki bu tasavvuf inancının özünü oluşturmaktadır. Altıncı okuduğunuz şiir ve Yunus Emre hakkında verilen bilgilerden hareketle şiir ve şair arasındaki ilişkiyi değerlendiriniz. Cevap: Yunus Emre tasavvuf inancına sahip bir şairdir. Bu şiirinde de bu görüşlerinin şiirine olduğu gibi yansıdığını görürüz. Bu da bize onun sözüyle düşüncesinin aklındakiler ile şiirinin aynı doğrultuda seyrettiğini kanıtlar. 1. Sınıf Cem Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa 20 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.